Hepinize Mister kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tam tamına yani yüz bin altın harcayacağız. Bir videoda gerçekten çok fazla. yüz bin altın demek ne demek? Yani yüz bin altın demek Eğer siz de videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın aşağıdan kankalar.
üç yüz I Q.
Öncelikle küçük bir duyuru geçmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz videoların altına yazdığınız yorum ve I D'lerinizi bir sonraki videoda çekilişle birinizi ekliyorum. Fakat yaklaşık bir iki haftalık bir süreç kadar bunu bekleteceğiz. Duraksamaya alacağız. Yani iki hafta sonra bugünkü videolara yazdığınız bütün yorumları tek seferde bütün çekilişlerde arkadaş ekleyeceğim. Yani sistemimiz devam ediyor. Fakat çekiliş sonuçları iki hafta sonra gelecek. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Aşağı güzelce yorumunu ve I D'ni yaz. Belki seni arkadaş ekleyebilirim. Evet, geldik. Bugün yüz bin altını neye harcayacağız? Şimdi soruyorsun.
Ya abi isteyen abi ne harcayacaksın sen yüz bin?
Kardeşim hesap max değil. Öncelikle hesap max değil. Pardon, yanlış yere girdim. Savaşçılara geliyoruz. Bak buradan bakıyorsun değil mi? Bak bak görüyorsun. Bak şunlara bak. Bu ne oğlum? Bu neymiş be? Bunları basacağız. Çatır çutur basacağız. Acıma yok, merhamet yok. Öncelikle düşük level olanları basmayı düşünüyorum. Yani dokuz level olan bir sürü karakterim var ve sadece altın ile bir sonraki seviyeye yükseltebiliyorum. Bunları basacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. yüz bin altın harcamasına. Haydi başlayalım. Rosa'yı on seviye yaptık, devam ediyoruz. Leon'u yaptık, devam ediyoruz. Barley'i devam ediyoruz. Grom'u bastık. Evet, bin sekiz yüz bin sekiz yüz gidiyor şu anda. Gerçekten çok fazla. Ama basacağız. Çünkü basmamız lazım. Hesap maxlansın artık. Nita'yı bastım. Piper'ı bastım. Jackie'yi de bastım. Jean'i de bas. Oğlum çok altın gidiyor lan. Jessie, Eve. Tamam. Meg var. Meg'i de verdik. Frank var. Evet. Lola'yı da basıyorum. Bonnie ve Ash var. Buzz var. Şu andan itibaren karakterlerimi on seviyeye yükselttim artık ee, ama aşağıda kalan birkaç karakterimiz var ya. Neyse arkadaşlar, onlar da bir dursun şimdilik. Biz şu anda Gears basma işlemi yapmamız gerekiyor. Çünkü bir sürü Gears eksik. on bir level Carl var, Gears yok. Bu ne oğlum? Yani gerçekten mükemmel. O yüzden şimdi Gears'ları atamaya başlıyoruz. Şu anda yüz beş bin altınımız var anlık olarak. Ben Carl'a hız vereceğim. Öncelikle hızı vereceğim. Çünkü çalılarda iş yapan bir karakter Carl. Tamam. İkinci olarak da sanırım sağlık vereceğim ya. Çünkü canı çok olduğu için yüzdeli daha hızlı doldurması daha çok işime yarayabilir. O yüzden buna da sağlık veriyorum. Bilginiz olsun diyelim. Geçtik Carl'ı. Şimdi Squeak'e geldik. Squeak kesinlikle hız. Net, net, net. Hızı veriyorum. İkinci olarak da hasar vereceğim bunu arkadaşlar. Hasarı artsın.
İkinci Gears'ı da bu şekilde vermiş olduk. Geldik bir diğeri Spike. Şimdi Spike'ın ilki... Önceki Spike'a da hız vereceğim. Hız mı versem ya Spike'a? Yani sanırım Spike'a da hız vereceğim arkadaşlar ya. Spike'a da hız vereceğim. Eee... Çalılarda çok iş yapan karakter, hele elmas kapmaca modunda vesaire. Ve diğerinde gizemli eşya vereceğim. Yapışkan dikenler daha çok yavaşlatacak e, attığım ultisi. Bunu da geçtik. Surge'e geldik. Yani Surge... Oğlum Surge'e de mi hız versin lan? Şaka yapıyorsun, yapma. Şaka yapma bana. Oğlum Supercell niye böyle yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar hızlı hızlı vermemiz gerekiyor çünkü bakım molasına gireceğiz biliyorsunuz. Ya az önce çıktı ekrana. Ben buna da hız vereceğim ya. Buna hız veriyorum. Ve ikinci olarak arkadaşlar hasar vereceğim. Ee, şu şekilde bunu da yapmış olduk. Muhtemelen tazminatlar yanlış kişilere gitti, onları düzeltecekler ama bana kardeşim. Tara'ya da yine hız veriyorum. Şu an on level bir Tara. Bu arada çok fazla hız verdim ya. Ulan acaba başka bir şey mi versem? Süper dolum destansı eşyası varmış Lou'ya. Bunu veriyorum. Zaten on seviye olduğu için bunu verip geçelim. Onun dışında Emz var. Emz için ben yine hız vereceğim Emz'e de. <laughs> Vallahi hız ver. Bu video hız nasıl verilir falan olacak sanırım. Evet geldik Edgar'a, yine süper dolumu yüzde on daha hızlı diyor. bin beş yüze destansı Gears'ı da atamış olduk. Bir sonraki karakterimiz Sandy. Sandy'nin de gizemli eşyası var. Fırtına içinde kalanlar yüzde on daha az hasar veriyor diyor. iki bin altını yine buna veriyorum. Çok fazla ya. iki bin altın çok hocam. Bayağı düştük bugün. Tamam, Gale'a geldik. Gale için sanırım yine hız vereceğim. Bro moment. Yani e, vereceğim hocam. Vereceğim. Brock'a geldik. Brock için daha hızlı doldurma var. bin beş yüz tane altına verdim yine destansı olarak. Bibi var. Bibi için ne yapıyoruz? Açıkçası Bibi için ben hasar vereceğim arkadaşlar. Hasar bir tık daha bunda. Çünkü zaten Y G'si hız ya. O yüzden hasar verdim. mister P'ye geldik. Yani mister P için ne verilir? Hasar verilir herhalde ya. Hasar vereceğim. Buna da hasar vereceğim. mister P'yi de doldurduk. Onun dışında Griff var. Griff için hızlı doldurmayı vereceğim. Yine bin beş yüz altın olana görüyorsunuz şu anda. Tamam, bunu da verdik. Ve Byron'a geldik. Byron için kalkan vereceğim sanırım. Çünkü e, Byron'ın canı az bir karakter ve kalkan onu daha güçlendirebilir. Tamam, bu şekilde bunu da yaptık. Geldik Crow'a. Crow için güçlü zehir vereceğim çünkü hasarı zehirini yüzde otuz çok güçlendiriyor. Bu çok fazla bir oran. Bunu da bu şekilde verdik. Geldik Poco'ya. Poco için hız vereceğim sanırım. Yok, hasar vereceğim. Poco'ya hasar vereceğim arkadaşlar. Eğer on bir yaparsam orada muhtemelen hız veririm ama şu an hasar daha iyi gibi geldi. Geldik Max'e. Pek sevmem Max'e ama hasar vereceğim. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Kaç oğlum, altını bitiriyoruz. yetmiş sekiz bin kaldı. Nani'ye geldik. Nanik de e, süper dolum şu şekilde bin beş yüz altını veriyorum.
Tamam, bunu da geçtik. Penny var. <laughs> Yani Penny, Penny'e hız vereceğim sanırım. Bir düşüneyim. Evet, Penny'e hız vereceğim arkadaşlar. Çalının içinde daha aktif olarak oynayabilmesi için hız verdim yine. Geldik B'ye. B için yani e, kalkan vereceğim. Kalkan mı versem hız mı versem ya? Yani yok, hız vereceğim. Buna da hız vereceğim ya. Yok, hız vereceğim arkadaşlar. Buna da hız verdim. Onun dışında El Primo. El Primo'ya süper dolum vereceğim çünkü zaten e, bu daha etkili diğerlerine göre. Geçtim, bir sonraki Fang var. Fang'e de arkadaşlar sağlık vereceğim. Daha hızlı dolması için canı sağlık daha önemli gibi geliyor şu anda. Rico'ya geldik. Rico için net hasar al ama yok, doldurma hızı var. Bunu alıyorum tabii ki. bin beş yüz daha verdik. Oğlum çok fazla gitti ya. yedi bine düştük mü? yedi bin şu an, evet. Pardon, yetmiş bin, ne yedi bini lan? Geldik Mortis'e. Mortis için ben sağlık vereceğim ki canı daha fazla dolsun diye. Ee, canı fazla olan bir karakter biliyorsunuz. Geldik Belle var bundan sonra. Belle'de yüzde on beş daha hızlı doldurma var. Bunu verdim. Çok güzel, devam edelim. Daryl'a geldik. Daryl'a net sağlık veririm bu arada. Çok güzel. Tamam, bu da bitti. Bu arada bir yandan da bakım gelecek. Hızlı olmaya çalışıyorum. Sütü'ye sanırım kalkan vereceğim. Sütü'ye sanırım kalkan vereceğim. Evet, kalkan daha mantıklı gibi geldi şu anda. altı yüz daha canı eklendi. Sprout'a geldik. Sprout'ta süper dolum vereceğim yine. Bunda da bu var. Onun dışında Bull var. Bull Reis'e de süper dolum veriyorum. Şöyle bin beş yüz bin beş yüz gidiyor. Vallahi altmış üç bine indik. Rosa'ya geldik. Rosa'ya can vereceğim. Daha hızlı dolması için. Hız da verilebilirdi ama olsun. on bir yaparsak hız veririz. Amber'a geldik. Amber için hızlı doldurma veriyorum. Tekrardan bin beş yüz tane daha verdim buradan. Leon'a geldim. Leon için sis dalgası var ve sis dalgası bunun gizemli eşyası. O yüzden iki bin altını bayıldım gene. Hocam anca bayılıyoruz zaten. Bu neymiş be? Colt'a geldik. Colt için hızlı doldurmayı alıyorum yine. Tamam, bu da çok iyi hocam. Ve Raf'a geldik. Raf için sanırım hasar vereceğim ya Raf'a. Sanırım hasar vereceğim, evet. Hasar daha etkili gibi geliyor şu anda. Barley var. Barley için hız vereceğim net. Ya da yok. Barley'e hasar, kalkan vereceğim arkadaşlar. Hız verecektim ama vazgeçtim. Kalkan daha çok iş... Mükemmelsin Supercell. Supercell inanılmazsın Supercell. Ya oğlum bir videom yarım kalmasın ya. Vallahi bak yani. Bir de bir saat. Ya bu, bu Supercell niye böyle yapıyor ya arkadaşlar? Ya ben inanamıyorum. İnanılmaz. İnanılmaz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şu anda bakım bitti ve oyuna tekrardan girdim. Ee, en son biliyorsunuz şurada Gears'lara basıyorduk. Fakat yarım kaldı. Saçma sapan şeyler oldu. Hemen gelelim. En son Barley'e <laughs> vermiştik ama verememişiz Barley'e hocam. Barley'e verelim. Barley'e ne verdiydim lan ben? Ha, Barley'e herhalde ben kalkan vermiştim arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Devam ediyoruz. Oyunda ne, ne değişti hiçbir fikrim yok. Geldik Bo'ya. Bo'ya yine doldurma vereceğim. bin beş yüz tane altın olandan. Okey, bunu da geçtik. Grom var. Grom'a sanırım Grom'a da kalkan vereceğim ya. Grom'a kalkan veriyorum. Aynen hocam.
Bu şekilde devam ediyoruz. Tik'e geldik. Tik için dik kafalı olanı vereceğim. Burada iki bin altınlık gizemli eşyayı verdim. Bunu da geçtik. sekiz bit. sekiz bite doldurma veriyorum bin beş yüz tane altın karşılığında. Shelly için Shelly'e ben hız vereceğim arkadaşlar. Evet, Shelly'e ben hız vereceğim. Çalılarda böyle bir anda zart diye çıkabilirim, patlatabilirim milleti.
Korkuturum.
Ve Colette'e geldik. Colette için ben hasar düşünüyorum. Hasar vereceğim. Ee, çünkü zaten çok güçlü bir karakter ama hasar verirsem daha da hayvan gibi olabilir. Nita için, Nita için hız vereceğim. Yine Nita'ya da hız düşündüm şu anda. Tamam, bunu da verdim. Ve Piper var. <laughs> Piper'a, Piper'a sanırım kalkan vereceğim ya. Evet, canı biraz daha fazla olursa daha iyi olabilir. Tamam, buna da bunu verdik. Geçiyorum. Jackie, oğlum bitmiyor bu arada arkadaşlar. Jackie'ye bin beş yüz altın karşılığında şunu verdim. Onun dışında Jean var. Jean'e yine iki bin taşa, taş diyor, iki bin elmasa büyülü el menzilini genişleteni verdim.
Ben bir davarım.
Tamam, bunu oğlum altını geçtik bayağı. Oğlum daha çok var. Jessie'ye geldim. Jessie için hasar vereceğim. bin altına tekrardan. Görüyorsunuz, tamam. Pam. Pam'e can vereceğim. Sağlığı çok daha hızlı dolsun. Zaten sağlıkçı bir karakter ama olsun, tekrardan devam edelim. İyi ve doldurma hızı veriyorum. Tamam, bunu da geçtim. Meg. Meg için Meg'e kalkan vereceğim ya. Meg'e kalkan vereceğim. Canı çok az kardeşimin. Canı çok olsun birazcık. Geldik Frank'e. Frank'e kesinlikle sağlık veriyorum. Net yani, kaçmaz. Tamam, bunu da geçtim. Lola. Lola için doldurma hızını veriyorum yine bin beş yüz altına. Geç. Sırada Bonnie var. Bonnie'ye de süper dolum veriyoruz. Buyur. Oğlum altın bitti lan. Vallahi altın bitti arkadaşlar. Bu ne oğlum? Yine süper dolum veriyorum eşe de. Tamam, geçtim. Buzz var. Buzz'a sağlık vereceğim. Buzz'a sağlık vereceğim bu arada. Evet, Buzz'a sağlık vereceğim. Tamam, geçtik. Otis. Otis için. Oğlum Otis dokuz level. Aa, bitti. Evet arkadaşlar. Yani şu anda bütün karakterlere bir adet Gears atadım on level ve üstü olanlara. dokuz leveller şu anda duruyor ama sanıyorum bu şekilde daha iyi oldu. Evet, gayet şu an kaliteli bir şekilde yüz binden fazla altınımızı harcadık. Hatta yüz on bin falan oldu sanırım. O zaman bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.